Gözlerimiz deprem bölgesinden gelecek haberlere kilitlenmiş durumda. Dakikalar önce Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den de dikkat çeken bir açıklama geldi ve tüm Türkiye'de eğitim öğretime yirmi Şubat'a kadar ara verildi. Okulların on üç Şubat'ta açılması planlanıyordu ama yapılan son değerlendirmeler sonrası yarı yıl tatili ikinci kez bir hafta daha uzatıldı. Üniversitelerde de bahar eğitim öğretim döneminin açılışı ikinci bir duyuruya kadar ertelendi. Okullar yirmi Şubat'a kadar kapalı diyelim ve gün boyu yaşanan gelişmelerle devam edelim. Deprem bölgesinde açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan bazı yerlerdeki yağmalamalara dikkat çekti. OHAL'e neden gerek duyduklarını anlattı. Depremi siyasi istismara dönüştürenler var diyen Erdoğan üstü kapalı muhalefete yüklendi.
Bu Türkiye'de bu süreci istismar eden, ticarette yolsuzluklara giden tüm tefecilere, fitne gruplarına, fesat gruplarına karşı olağanüstü hal ile müdahale etme imkanını devlete vermiş olacaktır.
Meclis olağanüstü hal gündemiyle toplanmışken Cumhurbaşkanı Erdoğan Gaziantep'teydi. Yağmacılara, fırsatçılara tepki gösterdi.
Bazı yerlerde maalesef marketlere, alışveriş merkezlerine yağmalama çalışmaları oluyor. Bu yağmalama çalışmalarına, gayretlerine de olağanüstü hal ile müdahale etme imkanını devlet parlamentodan bu yetkiyi alarak müdahale etme imkanını yakalayacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan depremden etkilenen şehirleri geziyor, incelemelerde bulunuyor. Dün akşam saatlerinde Adana'daydı.
Sizler inanmış insanlarsınız. Dualarımızı yapacağız. Biz de kul olarak, devlet olarak üzerimize düşen görev neyse bunları yerine getireceğiz.
Van, Bingöl, Elazığ, İzmir depremlerini nasıl atlattıysak bu felaketi de atlatacağız dedi.
Süreci ne yazık ki siyasi istismara dönüştürenler var. Bu istismara benim vatandaşım, benim halkım asla prim vermeyecektir.
Erdoğan depremzede çocuklara Gaziantep'te harçlık dağıtırken AK Partili milletvekilleri de en az bir maaşını bölge için bağışlama kararı aldı.